Ututu.
Bir daha söyle, duymadılar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi. <laughs> Seni yerim. Bay bay, görüşürüz.
Baba. Dişi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Söyle bakayım.
Babası ututu.
<laughs> Bakın böyle oyunlar oynuyoruz biz. Kızım çok mutlu oluyor. Ece mutlu musun?
Hı?
Mutlu musun? Gül bakayım. <laughs>
Baba.
Bakmak mı istiyorsun? Tamam, görüşürüz de bay bay ya.
Baba. Baba.
Görüşürüz.
Dişi.
<laughs>